Oynuyoruz. Kerim'le chatte yazıştı. <laughs> Kez amına kodumun oğlu dedi. Ananı ya ben onu alacaktım.
Aa!
Kürt.
Merhabalar, ben Nasuhoğlu Hakkı. Soyadı kanunu için gelmişim. Anladım Hakkı Bey. Peki nasıl bir soyadı istersiniz? Vallahi ben bu işlerden pek anlamıyorum.
Dur bir.
Siz ne önerirsiniz? Bence size Yılmaz soyadını verelim. Bu ara çok moda, herkes onu kullanıyor.
Aa, <laughs> sen al lan.
Hakkı Yılmaz. Yakıştı ha. Sağ ol yeğenim.
Ne yaptın lan?
Sıradaki. Merhabalar, benim adım Can ve Ağaoğlu soy ismini istiyorum.
Telefon
Bakayım.
bizimki.
Tabii olur ama onun için yüklü bir para ödemeniz gerek.
Geri zekalı.
Oğlu soy ismini ancak zenginler alır. Vallahi kitap bile param yok. O zaman ancak başını alırsınız.
Tik.
Ağa. Bir
Başını alırsın.
O siktir.
düşüneyim, Can Ağa. Canavar. Canavar gibi oldu. Tüh, Allah sizin belanızı versin.
Tika.
<laughs> Oğlu merakı tutmuş orospunun oğlu.
Ne?
Sıradaki.
Dur bakalım.
Merhabalar, ben Nasuhoğlu Hakkı. Soyadı kanunu için gelmişim. Anladım Hakkı Bey. Peki nasıl bir soyadı istersiniz?
Hayır olmuyor.
Vallahi ben bu işlerden pek anlamıyorum.
Kalktı.
Siz ne önerirsiniz?
<laughs>
Bence size Yılmaz soyadını verelim. Bu ara çok moda, herkes onu kullanıyor.
Aa, bu Kerim buraya ne yazmış?
Hakkı Yılmaz. Yakıştı ha. Sağ ol yeğenim.
Gaf ne demekmiş bakalım.
Sıradaki. Merhabalar, benim adım Can ve Ağaoğlu soy ismini istiyorum.
Evet. Kuramı.
Tabii olur ama onun için yüklü bir para ödemeniz gerekiyor.
84'e 78 eziyorum pezevenk.
Oğlu Adnan Menderes.
Am. Kur'an. Kur'an yazamıyor musun lan? Soyutlu bir sistemi biçimde birçok olayı açıklayan bir temel olarak kuralları, yasalar ve demonstratörü terör. Shut up fucker.
Hadi bakalım ne gelecek şu anda.
Lütfen olsun ya. Ne yazmaya çalıştım anladınız mı?
Hayır.
<laughs> Sana demiyorum zaten.
Bat amına kodum.
O var mı lan bir yerde?
Bat amına kodum.
Bok.
Kodum.
Aa dur lan. Lap değil ki geri zekalı. Bok yazmak istiyorum. Bak. K. K. Q. R.
Q mu var? Nasıl Q var?
Ak. Q değil. K Ü K Ü K.
Hale geçecek mi? Ha. Ver şu maçı çevireyim ya.
Aha.
Yakup abi.
Ya AKP olmuyor amına koyayım ya.
Vur gitsin.
Losper ne demek?
AB. AB ne demek lan? Özellikle Rumeli'de kullanılan bir söz. Bu arada da işte şeyler falan var ama ben daha biraz şey yapmadığım için.
Blok.
Nasıl oynanılır? Böyle koyuyormuşuz.
Bak 99'da kaldı ya.
Kal. Ona basıyormuşuz.
Oynasana.
Sen oyna lan.
Oyna.
Peti. Peti. İbne. <laughs> Buraları böyle yaparsanız sayılmıyor arkadaşlar. Laf. Bak oyunun en sinir olan bölgesi. Bak laf yazmak istiyorum. Afos diyor, anlıyor. Bu. Bakü yazsam
Bir sabah
da boş bir yerde A yok işte. Bak. Bam. Oluyor. Oha Kerim 99 puan.
Haydi Ahmet'im. Yapma vur. Vur.
Market.
Haydi Ahmet'im. Haydi Ahmet.
Pro iyilik.
Bravo. Haydi Ahmet. Haydi Ahmet.
Eşi.
Yakup yaparsın. Devam devam.
Türk. Mü? İbne. Dur İbne yazabilir miyim şuraya? A, B'm yok.
At hemen Yakup'u.
Jök. Jack mıydı o? Jack'tı değil mi? Jip.
Mertcan.
Hadi be kardeş. Açıl amına koy.
Şuradan iki tane ekmek al oğlum. Baba ben dışarıdan geldim. Arayıp söyleyin. Kaçta geleceğim belli mi beyefendi? Kalk ekmek al gel ya. Tamam. Ya akşam akşam. İnerken çöpleri attın mı? Bana böyle bir bilgi verilmedi. Tamam hadi dikkat et. Çöpleri hazırlayıp kapının önüne koysaydınız ben inerken görür atardım onu. Sen bana cevap mı veriyorsun?
Evet.
Estağfurullah babacığım, atarız tabii ki, sıkıntı yok. Hayret bir şey ya. İşte bence haklılar. Bana şu aşağıdan bir paket sigara alıverdim. Bunu nereden ya? Beni mi döveceksin lan?
Neden bana öyle demedin? Başka alınacak da bir şey varsa inerken söyleyin. Ben de ineyim şey yapayım, alayım. Marketten falan lazım bir şey varsa. Çünkü gideceğim ya şimdi. Üçüncü kez.
Pati.
Alayım. Ben hemen çıkıyorum.
Sivas plaka. Bu arada arkadaşlar oyundan çıkış yaptığınız an bunu girin. Herhangi biri geldiğinde ya rastgele oyuna basıyorsunuz istediğiniz saat. Sonra buraya geliyorsunuz. Sonra tekrar oyunuza dalabiliyorsunuz. Burada yukarıda oyunun nasıl açılacağı yazacak. Açıldığı an istediğiniz zaman o oyuna girip insanları trolleyebiliyorsunuz. Aha. Kerim bir saniye, ben insan trolleyeceğim.
Oyna.
Bugün Minecraft dünyasında 50 gün hayatta kalmaya çalışıyorum çünkü bir takipçi
Oyna.
Geliyorum.
bana meydan okudu ve ona cevap vermem gerekiyor. İlk günler oyun oynamak beni çocukluğuma götürdü ve duygusallaştırdı.
Geliyorum. Bam baram dam.
Bırakıp hemen adaya keşfe çıkıp gerekli odun ve malzemeleri toplamaya başladım.
Laf yazmak istiyorum da almıyor.
Bir süre sonra oyun gerçeklik dünyamı bozmaya başladı. 15. gün gözlerim bozulmaya başladı ve her yeri kare bloklar halinde görmeye başladım.
Tamam. Lik. Tik. Tit. Merhaba. Dur bugün mesela puanın ne fazla olması gerekiyor.
Ya ben şey...
Toplam puanı 0. Ha doğru lan. Oyundan mı çıktın lan?
Yok, benim işimem lazım.
İşime mi lazım? Oyna hadi.
Bekle.
Lansper lan. Tiz. Kaz. Double. R. Ker. Onun <laughs> 88 puan yaptım. Ker ne demekmiş acaba? Yaşalmış sünnetten veya yoğurttan yapılan peynir. Kış için kurutan yağsız tuzsuz yoğurt ayyaş ne diyorsun lan? Esrarı keş aptal. Sensin lan o. Keş.
J aktı değil mi o ya? Bamya yazsam olmaz. Abi.
Icardi'den daha iyi bir futbolcu gelene kadar sessiz kalın. Dzeko. Drogba.
Kerim sen keşsin ha.
Darwin Nunez.
<laughs> Keşin anlamını biliyor musun?
Kesinlikle ya. Emin misin? Son nokta.
Ne oldu baba? Ne yapıyorsun lan? Ya hani tuvalete yemekle girilmez ya, o manada.
Oncu.
Ulan zeka fışkırıyor ya.
Du. Ol. Oyun isterseniz pratiğe bile oynayabilirsiniz yani. <laughs> İt. L. Li. Ananı. A. At. At. Ben senin kafanı adın. Adın. Adın oluyor böylece. Dur bakayım, bir şey deneyeceğim.
Halin varsa eğlence. Bıcı bıcı eğlence.
Bir şey kule yap. Aa, kule yapamıyorum. Random atacağım. I. Random parmağım hangisine gelirse. P. Oraya gitti. <clears throat> Olmadı. Random.
Telefon jokeri, soru gelecek. Soruyu Google'a yazalım.
Şu an gözlerimi kapattım. Geri al. <laughs> Patin. Patin oluyor değil mi? Din. Mecbur kullanmak zorundayım. Boşu boşuna özelliğim gitti. Şu pas geç ve harf değiştirim gelsin de.
Dedi.
Bakalım yine
Piyasa değeri en yüksek futbolcu.
Gol makinesi Haaland'la başlıyorum.
Edi. Edi ile Büdü vardı.
Oynuyor bu arada.
Muhtemelen Real Madrid.
Abicim.
Jude mi?
Doğrudur.
Vinicius Junior olabilir mi?
Doğrudur.
Diğer isim de muhtemelen yeni transfer.
Aynen öyle. 180 milyonla ilk üçü paylaşıyorlar. Devamında Premier Lig belki sana yardımcı olur.
Saka diyelim o zaman.
6. sırada 5 numara onu bildim, güzel.
Foden olabilir mi? Aklıma Euro'yu düşünüyorum. Turnuvanın oyuncusu Rodri.
8. sırada onun da 130 milyon değeri.
Top yazdım.
Dayı geçmek istiyorum, ben bunu yüklemeyeceğim.
Musiala.
7. sırada o da yine 130 milyon euro. 10 numarayı bu arada birkaç isim paylaşıyor. Birini söylesen kabul edeceğim.
Odegaard olabilir mi?
Maalesef yok.
Cole Palmer.
O da yok.
Florian Wirtz.
102 oldum lan.
Bir Alman daha.
Aynen öyle. 10 numara için sana yine 10 euro belki yardımcı olabilir. Şampiyon kadrodan.
Yamal.
Bu arada ya.
Aynen öyle.
Okan sen.
Lamine Yamal 120 milyon euroya.
Hak ediyor.
Bence de hak ediyor.
Lan şu an
Lama.
Ağırlığı var ya böyle. Gittikten sonra sanki böyle saçım yokmuş gibi hissedeceğim. Ondan çok korkuyorum, hissetmek istemiyorum. Bu arada bu hiç African yaptırdığımda da oldu.
Hacı ben Kerim'de nasıl yazıyorum lan?
Ama eskiden saçlarım hepsi içimde kalıyor. Tarayınca bir sürü saç göreceğim. Görmem benim psikolojimi bozmayacak. Çünkü biliyorum ki bunlar benim önceden dökülen saçlarım.
Sen oyundan mı çıktın? Hadi oyna.
Aldım, poşet aldım. Saçları poşete koyacağım. Makas ve tarak. Gözümü açayım. Bunu bu saç. Yarısını bitirdim. Saçım bu. Bu öyle bir saç. Bunu açmak 2,5 saatimi aldı.
Bir
Çok yorucu. Omuzlarım
an kan olur mu diye merak ettim, tamam mı?
Lan ya oğlum ya ben oraya
Aklımdan kan geçiyordu. Van yapacak.
Ama ne kadar lan amına kodumun oğlu. Ben de o zaman daha iyisini yaparım.
Van. <laughs> Abi bu çocuk Van'a taktı ya. İlla Van'a gidecek. Salak.
Vane vane.
MK.
Vane.
Van yazıyor lan orada bende. Ben de Van diye görünüyor da. Bildiğin Van anasını satayım. Van'a nasıl oluyor? Ha yandan. Kırı. Köy. Köz. Oksan pas geçti. Pas geçti. Evet. Sıra rakibinize geçti.
Hayatım bir tabağımız var. Frambuaz sos, bubblegum sos, beyaz çikolata, fındık kreması ve
Aha geldi. Pas geçiyor, harf değiştir var arkadaşlar. Harf değiştirdiğinizde random istediğinizde tıklıyorsunuz.
Bir de hamuru yok yani şey alttan hamuru yok. Yani sadece çilek ve bubblegum sos.
Harf değiştiriyorsunuz. Pas geçti bildiğiniz bir basıyorsunuz.
Wafflesız değil, wafflesız.
Tak.
Waffles. Waffles.
Ma. Mal yazsam olur mu? Bir yere bağlansın. Mim. Patim. Kim olamaz? M. Q.
Bu mu? Bu.
Z. Üz.
Bu mu?
Ulama sensin lan ulama.
Hayati bir tabağımız var. Frambuaz sos, bubblegum sos, beyaz çikolata, fındık kırığı istedim. Bir de çilek.
Köfte ekmeği yapıyorum neredeyse.
Yok, hamur yok yani şey yok. Altta hamur yok. Yani sadece çilek ve o diğer hamur, diğer sos.
Nasıl yani?
Wafflesız diye not düşün.
Dayı ben tıkandım burada.
Şu anda attığın paketi bırakıp benim için Portike'ne gidip yanlış dondurma alırsan sana 1000 TL veririm.
Arkadaşlar teslim ola basarsanız da bu oluyor. Tekrar oyna.
Ağla.
<laughs> Devam devam. Şimdi böyle şeyler de yazabiliyorsunuz bu arada.
Lan YBC hiç değişmemiş ha. 6,5. En çok kanka, en çok tekrar diyor.
Sınır yok.
Ne oluyor burada?
Sensin o.
Tehlikeli olan bu karakterin
Sensin Kerim.
Evet abi.
özelliği.
Mayınlar çok tehlikeli.
Mayınsız bir bo kalkmayan bir benzer.
Bir kimsenin bir tüzel kişinin mülkiyeti altında bulunan taşınır veya taşınmaz varlığı bütün büyük baş hayvan alınıp satılabilen her tür ticaret eşya ematiye bayağı aşırı kötü kimse.
Abi ne diyor? Şuraya bir sansür atalım. Bu ne biçim terbiyesiz bir şey ya? Nerede bunun linki? <laughs> Lan YBC hiç değişmemiş ha. 6,5. En çok kanka, en çok tekrar diyor. Ne oluyor burada?
Asıl tehlikeli olan bu karakterin
Saka.
Evet abi.
Sakak.
özelliği.
Mayınlar çok tehlikeli.
O çok iyi oluyor lan.
Mayınsız bir bo kalkmayan bir benzer.
14 puan.
Abi ne diyor? Şuraya bir sansür atalım. Bu ne biçim terbiyesiz bir şey ya? Nerede bunun linki? <laughs>
Arkada da Eron.
Lan YBC hiç değişmemiş ha. 6,5. En çok kanka, en çok tekrar diyor.
Ah.
Ne oluyor burada?
Asıl tehlikeli olan bu karakterin özelliği.
Evet abi. Mayınlar çok tehlikeli.
Mayınsız bir bo kalkmayan bir benzer.
Sak.
Abi ne diyor? Şuraya bir sansür atalım. Bu ne biçim terbiyesiz bir şey ya? Nerede bunun linki? <laughs>
Ben de pas geçeceğim lan.
Lan YBC hiç değişmemiş ha.
Sürekli pas geçeceğim.
6,5. En çok kanka, en çok tekrar diyor. Ne oluyor burada?
Asıl tehlikeli olan bu karakterin
Sen.
Evet abi.
özelliği.
Mayınlar çok tehlikeli.
Mayınsız bir bo kalkmayan bir benzer.
Abi ne diyor? Şuraya bir sansür atalım.
<laughs> Mayınsız bir bo kalkmayan bir çüke benzer.
Bu ne biçim terbiyesiz bir şey ya? Nerede bunun linki? <laughs> Lan YPC hiç değişmemiş ha. 6,5. En çok kanka, en çok tekrar diyor. Ne oluyor burada? Asıl tehlikeli olan bu.
Hadi ar. Ha.
Lan olmadı.
<laughs> Ari. Ari.
Ya ben onu görseydim koymazdım ki.
<laughs> A, a, it.
Sopayı getir bakayım sopayı.
A ve sensin lan oç.
Al abi sana.
Şerefsiz. Ya.
Türkiye.
Ya. Mayısız bir bo kalkmayan çüke benzer.
Hı hı.
Molim.
Türkiye.
Çe börekçi. Bak niyeyse tüm dünya bizim yemeklerimizi çalıyor.
Türkiye.
Oğlum kebabın üzerine cheddar döküyor adama.
Bok çevirdim.
Ha bu şey lan. Tamam.
Türkiye.
Cheddar sandım lan. Şey neydi o?
Türkiye.
Dürüm müydü?
Balik duru.
O bir ara dürümün içine cheddar koyuyordu. Ha dürümleydi galiba, dürümle.
Bekle.
Hadi oyna lan, oyna oyna.
Balik duru. Bekle. Ay YKS'yi.
Abi. Doping hafta işe yarıyor mu lan? Böyle şey diyorlardı. Bir ara şey diyorlardı. İşte balık yağı kullanmayın. Balık yağı çocuklarınızın beynini geriletiyor. Ne oluyor lan? Oç. Koç. Bak. Şu L olmasa koç sayılır olur. Ama Çin. Ne? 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 Ben de pas geçeceğim lan. Bak çocuk da sürekli pas geçeceğim.
Harf değiştire basalım. O şu anlık işe yaramıyor. Değiştir. Abi R geldi ya. En işe yaramaz harf.
Bence sen sürekli pas geç. Bence pas geç. Öyle.
Hayır ya. Ananı satayım ha. <laughs> Şerefsiz. Şerefsiz.
Ya gerizekalı.
Hayır. Ay. Ananı ya. Aa, 63 63. Keşo. Bakalım. Bu serverda şey olacak mı?
İşte.
Gönderek. Ha, geliyor. Şey. Shell. Kerim bir pas geçsene.
Hayır.
<laughs> Kerim bak ban yerim, ban ban. Kutu.
Yerim ne olacak? Yasaklasana beni.
Tamam. Pas geç.
Bulamadıysan geçebilirsin.
Küfür etsene bana. Küfür et iyicene. Artı 18 falan yaz. Öyle yapacağım. Oç. İyicene artı 18 falan da yaz baya. Dik. <laughs> Aa! <laughs> Devam et, devam. Sikme. <laughs> Tam ban yiyeceğim ben. Tamam, devam devam devam. Yaz. Kerim yaz hadi, hadi yaz iyicene. Ne yazmış? Aa! <laughs> Abi. <laughs> Devam devam. Son 5 saniye yaz, şikayet edeceğim. Ne yazmış? Amına kodumun oğlu. <laughs> Ak. Ah mı yazacaktın? Ak yazmışsın. Ne yazdı? Anan. Pornocu anan. <laughs> Tamam, şikayet ediyorum. Evet. Şikayetiniz kaydedilmiştir. Teşekkürler. Arkadaşlar bir de ekran kaydı var. Kaydet.
Kerim oğlum sonsuza kadar ban yiyordun lan. Unutmuşum.
Lan oyna oyna.
Aga be unuttum lan.
Yeni hesap açarız.
<laughs> Ay, ay. Aril. Lan. Lama. Ale. Barnacık yerim. Dur siz, sir, siz, iz. Aa zil oluyor. Çok mantıklı lan. Kerim bir pas geç ya. Aa, aa. Kerim sende şey var mı? M.
He?
M var mı?
Var.
Ö. Ö var mı?
O ne lan?
Ö, Ö. O.
Kerem bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Oğlum bana bir tane yasal uyarı diye bir şey geldi.
Aa, şikayet ettim ya seni.
Aa, lan bana yeni at almış baba.
Efendim? Ha? Bakayım.
Ya babam bana şey almış. Hat almış. Tamam arayacağım sana babam. Ya oyna da bitsin maçım.
Oynadım ki geri zekalı.
He.
<laughs> Yasal uyarı nereden geldi?
Bak. 68 diyor.
Hadi lan. Jolly İtalya turları.
Sen beni geçeceğine inanıyorum.
Abi benim beyinsizlik şaka mı ya? Yoza. Koza. Ha. Ma. Ma ne demekmiş? Dişilik organı. Oğlum. Az. Azı olur mu? Azi.
Bal. Bal arıların bitki ve çiçeklerde topladıkları bal özünü yapıp doldurdukları rengi veya da tatlı koyuyor. Olgunlaşmış incir dışına besin suyu. İl. Arkadaşlar bunun bir diğer şeyi de böyle yapıyorsunuz ya. Şimdi bu arkadaşı ben pas geçtim. Ha bendeymiş zaten pas geç. Dün de geçen bir tane çocukla tanıştım. Hadi Kerim. Pas geç var. BS. Hadi Kerim. Pas geçtim. <laughs> Şu Instagram'ı, Facebook'u falan telefondan sildim ya. Her şeyi yükleyebiliyorum şu an. Mesela bugün Lego'nun uygulamasını yükledim. Bir tane salak Kerem'in Google'ı kapandı. <laughs> Aa doğru unutmuşum. Sil lan şunları. Sildim. Şunu arkadaşlığıma ekleyeyim bir ben. Ekle. Oğlum ben her şeyi paralı yapmışlar lan.